Of! Bir tane sıçış hikayem var. Bir tane sıçış hikayem var. Bunu normalde herkese anlatmam. Ama kankam sen benim için özelsin. Arkamdan da beş yüzle gel anasını satayım. Hadi geç. Mezara yetişiyorum, mezara. Koş. ellilik yolda yüzle gidiyor pezevenk. Hadi git. Ee, harbiden sıçış hikayesi. Senle paylaşıyorum. Hadi yine iyisin be kankam. Bir gün üç buçuk dört yaşlarındayım. <laughs> Anaokulundayım. Yine günlerden yediğim bir gün. Yani yemişim. Hocalar da beni bütün e, yemeyen e, tıfıl çocukların tam ortasına koyar. Çünkü ben iştahla yiyorum ya yemeği. Bütün çocuklar benden özensin de hadi Onat gibi yesin diye bütün çocukların önüne koyuyorlar yemeği ama bir şeyi atlıyorlar. Onat o çocukların yemeklerini de yiyor. <laughs> Neyse böyle bir anı, anı var. İşte her neyse akşama doğru saat yaklaştı. Çocukların da yemeklerini yedim, kendi yemeğimi de yedim ya, benim karnımda bir gurultu var. Her neyse ben ayıptır söylemesi tutamadım e, kakamı. Altıma yaptım. <laughs> e, yani üç buçuk dört yaşındayım bu arada. E, anaokulundayım yani. Ama aşı, asıl sıçış hikayesi bu değildi. Hani tamam sıçış hikayesi ama asıl daha kötü bir olay var. O altıma yapmadan önce de ben küçükken oyuncak hastasıydım, tamam mı? Yani deli gibi oyuncak seviyordum. Yani sürekli şunu söylüyordum aileme. Ben dünyanın en mutsuz çocuğum, çocuğuyum. Çünkü Toys R Us'taki bütün oyuncaklar benim değil. Ben o oyuncaklara sahip değilim. Beni Toys R Us'un önünden geçirmiyorlardı. Yani öyle bir hastalığım vardı. Yani deli gibi oyuncak hastasıydım. Ee, sıçmadan, <laughs> altıma sıçmadan önce de e, kilodumun içine birkaç tane Lego parçası koymuşum, tamam mı? Eve götürmek için. Anasını satayım. Hoca beni aldı, tuvalete götürdü. Altıma sıçtığımı anladı bir şekilde. Nasıl anladı bilmiyorum. Her neyse e, hoca beni tuvalete götürdü. Bir şeyimi, pantolonumu bir çıkardı. Anasını satayım. Oyuncaklar bir döküldü yere. Bak insan bazı şeyleri unutur ama anasını satayım üç yaşındayım, o anı, o anda hissettiklerimi unutmuyorum. Demek ki yani yanlış bir şey yaptığımı biliyorum, anladın mı? Yani çocuk aklımla o oyuncakları hani direkt alıp da çantama koymamışım ya da böyle alıp da hocanın gözünün önünde evime götürmüyorum. Pantolonumun içine koyuyorum, yani gizlice yapıyorum bunu.
Ondan dolayı e, bir sıkıntı olduğu belli yani. Ya, yaptığımın yanlış olduğunu biliyorum. Ondan dolayı oyuncaklar da yere düşünce e, kendimi çok kötü hissetmiştim. Böyle bir anı. Sonra bu anı, anının devamı var. Servise bindim. Gerizekalı hoca da benim boklu donumu bir poşete koymuş anasını satayım, bana veriyor. Lan atsana boklu donu çöpe. Bana veriyor eve götürmek için. Ben de ne bileyim çocuk aklımla anasını satayım. O boklu donu e, servise bindiriyorum. Ben servisteki çocuklar, bir de aşık olduğum bir kız var, tamam mı? Liselerden. <laughs> üç yaşındayım, on beş yaşındaki kıza aşığım anasını satayım. Kızın hep yanında otururum falan böyle, kızın yanına hep ben kaparım, şey yaparım. Bu sefer de boklu donla oturduk kızın yanına. Kız diyor ki bu koku ne? Benim de servis annem dünyanın en iyi annesi. Yani annemin e, tabii annemden sonra yani. E, servis annesi de olayı böyle şey yapmaya çalışıyor. Aa, dışarıdan e, lağımın yanından geçiyoruz falan böyle şeyler söylüyor. Ben de dedim ki, ben dedim liseli aşkım dedim. Ben bir ilişkide doğruluğu, e, güveni çok severim dedim.